Günaydın. <clears throat> Hemen uyanıp bir güzel hmm, kahvaltımızı dahi yapmadan işe gidiyoruz. Mutfakta bir gün geçirmek vlogu. Günaydın. Çok işimiz var. Beyaz yaka kankiler pazartesi olduğu için çok fazla geliyor ve yoğunluk oluyor. Çünkü sağlıklı bir bol dükkanıyız ve e, biliyorsunuz, ben anlattırmayın ya. Yürüyerek gidiyorum bu arada. Evime yürüme mesafesinde olmasaydı asla işe girmezdim. Evet arkadaşlar, cin düğününe katıldım. Hepinize merhaba. Sevkiyat. Süper bir sevkiyat, hem de mutfağın ortasına. Tebrik, bütün ekibi tebrik ederim. Lütfen dur. Evet, besmele çektik. Önlüğümüzü giyiyoruz ve dediğim gibi bugün beyaz yaka kankilerin e, toplanma günü bizim şubede top. Bunların açık çekleri mi ne varmış bizim şubeyle alakalı. O yüzden bugün bayağı bir hazırlık yapacağız. Belim incelmiş. Gördünüz mü benim diğer zayıflama videomu? Görmediyseniz izleyin lütfen. Çünkü çok keyifli oldu. Süper bir zayıflama videosu çektim size. Ve hala o diyete devam ediyorum. Birazcık <laughs> direncim düştü, birazcık yoruldum. Ama yapacak bir şey yok. Zorundayız ki. Zorundayız yani. İlk iş donuk ürünleri çıkartıyoruz ki ben büfe hazırlığını yaparken onlar bir güzel erisin. Merhaba arkadaşlar. Kutu açılımıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber. Bu yeni bir ürün. Bunun demosu yapılmış, bir şeyleri yapılmış. Şef birazdan beni arayacak ve diyecek ki bunu böyle böyle yap, böyle böyle sunumla, altına bundan bundan gelsin, üstüne bundan bundan gelsin. Ben de onları yapacağım. Sonra gelen sevkiyatlarımızı yazdık. Eğer beni bu hayattan kurtarmak isteyen varsa e, abone olabilir. YouTuber olurum. Zira CapCut, CapCut Premium alacak param yok. Çok harcıyorum ama. Benim bok yemem. Kabul ediyorum. Ay bu arada kız verdim. Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Kilo verdim. Ay böyle olmaz ya. Şimdi tepsimize köftelerimizi dizeceğiz. Alsın beni benden, çok mutsuzum halimden. Gelip bana bone falan yazarsanız var ya, kafanıza sıçarım. Ve bir ürün mü çıkardım paketten. Ne yapıyorum biliyor musun? Şuraya, şuraya hemen A T yazıyorum. Hemen ondan sonra tarihini yazıyorum. Yanlış yazıyorum.
Sonra alıyorum bunu bacım. Buraya öyle zonk diye yapıştırıyorum. Ve çıtır tavuk sekansı. Birazdan da basmati pirinçlerimizi ısıtacağım. Altın ayar, altın ayar.
Yirmi dört ayar, yirmi dört ayar, yirmi dört ayar. Ha ha!
Bugün müşterilerimize müc vereceğiz. Anladınız mı şakamı? Sıra karbonhidratlardan makarna yapıyoruz. Karadır kaşın ördek, yeşildir başın ördek. Makarnayı ocağa ekliyorum. Dün ben videoyu yarım bırakmışım ya. Tamamını çekemedim. Çok kalabalık vardı. Çok fazla insan geldi ya. Of. Dün videom yarım kaldı. Bugün işlemediğim ya da işlediğimi görmediğiniz ürünleri işliyorum. Bebek somon. Tabii ki kılçık buluyoruz ve bunları çıkartacağız. Buralar güzel. Ama şuralarda yaramaz bir şeyler var.
Oh, bu da sonu. Videonun sonuna bitiş bile eklememişim kızlar. Mutfağımda genel olarak tırnağımı kesiyorum ve böyle ürünler işliyorum. Abone ol, like'a falan bas lütfen. Ee, böyle videolar istersen yoruma yaz.
息が詰まるっていじめずやつが息が詰まるってビリシャンスが。